Biraz seri açıyorum. Hadi. Ya bari bir Poco ver ya. Hiç vermeyeceğine. Hadi beş elmas ve Poco. Arkadaşlar karakter çıktı. Poco çıkıyor. Adamsın Poco.
Cini çıktı. Daha demin büyük kutudan hiçbir şey çıkmadı. Küçük kutudan çıktı. Cini çıktı. Oo, Cini. Cini. Görüşürüz arkadaşlar. Cini çıktı be. Yes be.
Parlıyor lan. Parlıyor lan. Bibi. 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 Bibi geldi. Bibi bibi. Bibi bibi bibi. Ta yavaş.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Arkadaş.
Arkadaşlar açıyorum. Sus sus. Elini çek. İnşallah bir Mortis gelir.
Ne gel?
Penny gelmesin abi ya. Allah belanı geliyor.
Ne geliyor lan?
elli üç verdi.
Frank!
Allah belanı versin Frank.
Frank!
Ah, Max çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Max çıktı. Şu an çok sevindim. Evet, Max çıkması çok güzel oldu. Arkadaşlar Max çıktı. Evet, çok güzel oldu. Max güzel bir karakter. Bana çıkması. Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı. Oha! Ar
Cin! Cin! Cin çıktı! Cin! Cin çıktı! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Allah gizemli karakter! Allah gizemli karakter! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Cin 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 cin! Gizemli karakter! Gizemli karakter! Cin cin! Cin! Ben bu videoyu kapatıyorum.
Nere? mister P, mister P çıktı. Arkadaşlar mister P çıktı. Arkadaşlar mister P çıktı, artık çıldırıyorum. <laughs> mister P çıktı.
Yay!
Elimiz boş. Ye, Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Yes be. Max çıktı. Max çıktı. Max. Max. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı.
Neyse en azından şu Bull'u alalım da. Oo, arkadaşlar, arkadaşlar karakter çıktı. Çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Yemin et lan. Yemin et. Yemin et. Oha. Gol çıktı. Gol çıktı. Gol çıktı. Ha. Gol çıktı. Gol çıktı. Gol çıktı.
Berat beş yazdı, Allah kahretsin.
üç yüz altmış elmas.
Berat beş yazdı. O sekiz bilet. Berat Berat sekiz yazdı. Berat sekiz yazdı. Berat
sekiz bilet.
Berat Berat Kal geldi. Berat Pem geldi. Berat üst üste üç karakter geldi. Spike geldi. Berat üç üst üst üste üç karakter geldi. Berat.
Oha.
Sen Berat. Diyoruz. Çıkacak gibi geliyor. Çıkmayacak. Çıkıyor. Oo, Beo çıktı. Beo çıktı. Arkadaşlar Beo çıktı. Arkadaşlar Beo çıktı. Arkadaşlar inanmıyorum. Karakter çıktı.
Bakalım gelen. Aa, Pem. Allah'ım Pem. Deliriyorum. Pem geldi lan. Lan Pem geldi. Lan Pem geldi. Lan Pem geldi. Ana. Pem geldi lan. Allah'ım Pem geldi.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, karakter verecek galiba. Galiba. Hadi.
Oha! Arkadaşlar yok ya. Hadi görüşürüz. mister P çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar mister P çıktı. mister P çıktı. otuz, orada otuz altın yazıyordu, gördün mü değil mi sen de? mister P çıktı. mister P çıktı. Arkadaşlar mister P çıktı.
Arkadaşlar Leon çıktı. Leon, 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 Leon. Herkese görüşürüz. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Like ve yorum yapmayı unutmayın.